Ya Nihale şuraya bak ya. Bütün gazeteler, mecmualar, köşe yazıları, spor sayfaları hepsi benden bahsediyor ya.
E artık gereğini yaparsın değil mi Kubat'ım?
O ne demek lan?
E kahraman olmak kolay değil demek yani. Madem ki sen bu şiddet gören kadınların isimsiz kahramanısın, artık Nihal'ene de gül gibi karına da şiddet göstermeyeceksin demek.
Ya ne alakası var? O iş başka, bu iş başka. Atma kız.
Ay nasıl Allah'ım Allah'ım ya? Nasıl o iş başka bu iş başka? Hiç yakışır mı hemşerim sana böyle karısını dövmek? Bu güzelim karizmaya, bu güzelim imaja yakışır mı?
Doğru söylüyorsun ha. Vallahi imaj, karizma falan bende yıkılıyor. Batman gibi kahraman oldum. Herkes benden bahsediyor. Adımı sanımı bilen yok.
Hah işte ben de onu diyorum Kubat'ım.
Ne diyorsun?
Şöyle ki yani sen bana şimdi darp marp uygularsın Allah korusun. Ben de giderim polise molise şikayet ederim. Herkes senin adını bilir, sanını bilir. Bu karizmaya, bu imaja yazık olur diyorum. O yüzden endişelendim biraz.
Çakal. Vallahi çok çakalsın ha. <laughs> Çok güzel denemeydi. Ama yemezler. Pışık! Kahraman oldum diye bunca yıllık zevkimden vaz mı geçeceğim lan? Manyağa bak.
Tüh yazıklar olsun. İsimsiz kahramana bak. Kendi karısını dövüyor. Ne biçim kahramansın be?
Ya ne alakası var Nihale? O iş başka, bu iş başka ya. Allah Allah.
Hay hiç de öyle değil yani. Ayrıca niye ben o kadınlardan biri değil miyim yani? Niye benim isimsiz kahramanım yok?
Ben varım ya lan işte.
Ay!
Bak en sevdiğim pozisyon, sakın bozma. Kapıyı açıp hemen geliyorum ha. Kal böyle.
Hadi hadi bak bakalım kimmiş.
Kim ki bu saatte ya?
Kim gelmiş? Nasıl gelmiş?
Her kadın çiçektir. Her çiçek kadındır. Kadınlar dayak istemez. Çiçekler gübre ister. Teşekkürler. Daha sonra basın açıklaması yapacağım.
Ya arkadaşım hayret bir şey. Hakikaten seni kahraman zannediyorlar bunlar ya.
Ne demek kahraman zannediyorlar oğlum ya? Hasta hasta konuşturtma insanı. Zaten kahramanım ya.
Sen adamı onun için mi dövdün? Kadını kurtarmak için mi dövdün adamı? Başka bir şey için mi dövdün?
Ya. Sen neticeye bak, nihayetinde dövdüm mü dövdüm. Kadını kurtardım mı kurtardım. Kahraman oldum mu oldum. Süpermen dediğinde benden farklı bir şey yapmıyor ki. İkimiz de aynı. Süpermen'le ben çok benziyoruz birbirimize. <laughs> Askerliği beraber yapmış gibi bir şey yani.
Aslında şu isimsiz kahramanın komunu mumunu almak lazım ha.
La oğlum dükkanın bereketini kaçıracaksın. Ne biçim konuşmalar bunlar? Komunu momunu ne ya?
Ya domainini diyoruz yani.
Ha şimdi oldu, çok güzel anladım.
He.
Domain ne oğlum?
Nasıl anlatayım ki bu saatten sonra sana yani? Bu yaştan sonra nasıl anlatabilirim ki bunu sana yani?
Tövbe ya.
İyi günler.
Buyurun hanımlar, nasıl yardımcı olabiliriz?
İyi günler.
Sen olamazsın, çekil bakayım.
Bize seni gerek seni, isimsiz kahraman.
He, size beni gerek beni mi? Nasıl yani?
Kadına şiddete hayır platformundanız biz.
Ve bize katılmanı istiyoruz.
Size mi katılayım? Niye ki yani? Siz kimsiniz ki?
Bu mücadele artık sensiz olmaz.
Evet, acilen bize katılman lazım isimsiz kahraman. Yalvarıyoruz sana.
Ya öyle katılmak matılmak abartmayalım ya. Hiç gerek yok böyle şeylere.
Haydi hanımlar, biraz alışveriş yapalım. Destek olalım isimsiz kahramanımıza.
Ben bir elektrik süpürgesi alayım.
Bana bir buzdolabı sar.
Ben de koltuk takımlarını alayım. Bana da bir çekyat lütfen.
Tamam, burada mı kullanırsın, paket mi yapayım? Şaka yaptım ya oğlum, hemen yardımcı ol bayanlara, kadınlara. Bekletirim mi oğlum?
Tamam, buyurun buyurun hanımlar, buyurun hanımlar.
Buyurun buyurun lütfen buyurun, geçin geçin.
Gurur duyuyor. Kadınlar seninle gurur duyuyor. Kadınlar sizinle.
Oğlum hepsini göster bak, çekyat alana kasket bedava filan.
E tamam buluyoruz zaten, bakıyorum her şeyi gösteriyorum ben abi.
Oğlum tost makinesini filan göster lan.
Abi tostu buldum da makineyi bulmakta biraz zorlanıyorum.
Ee, ne diyorsun isimsiz kahramanımız? Bizimle misin?
Ben hep sizinleydim ya zaten, kurban oldum. Baştan beri öyle düşünüyorum zaten. Buyurun lütfen.
O zaman hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.